Ama böyle şişman bir adam, göbekli bir adam dışarıya çıkmış hava alıyor. Neymiş bunun adı? Ha! Hep beraber. Ha! Hep beraber. Hafif boğazımızı sıkıyoruz. Öyle. Ha! Hep beraber. Ha! Hep beraber. Demek ki hava çok güzel, şekil almış ve ismi neymiş? Ha! Tamam. Geç bakalım. Aferin. Bunun adı ne? Bu neye benziyor? Çaydanlığın yarısına benziyor. Çok güzel. Başka? Şimdi biz buradan yola çıkarak söyleyelim. Bu neydi? Göbekli adam. Ama karnında bir tane nokta var. Bu da göbekli adam. Ha dedik. Bu da göbekli adam. Kafasına bir tane ne indirelim? Ne oldu şimdi? Hu. Hu'yu söyleyebilmek için şöyle yapıyoruz çocuklar. Aman Allah'ım. Üşüdüm. Ne giydim? Ne giydim? Ne giydim? Ceketin biraz da niye giydin? Hırka. Aferin. Ne giydim? Hırka. Heh, yani hırkanın hısı. Evet. Bir daha yapıyoruz. Şimdi ben şekil yapıyorum. Bak şimdi. Arkadaşınıza bunu giydirin. Ne oldu bu? Hı. Üşüdü ama bir de üşü üşü üşü. Evet, ne oldu bu? Hı harfi oldu. Anlaşıldı mı şimdi burası? Anlaşıldı mı şimdi burası? Bundan sonra bunun adı neymiş? Hı. Hep beraber. Hep beraber. Aferin. Bak bunu unutmuyorsunuz. Evet, şimdi alıyoruz şöyle görün. Onun adını unutmuyoruz, tamam mı? Evet, arkadaşımız yaptı. Şimdi bir arkadaşınıza dikkat edin, bir harf öğreteceğim. Selim, bu neye benziyor oğlum? Adamın burnuna benziyor mu? Evet. Benziyor. Başka? Çengele benziyor. Ben şöyle diyorum.
Bence.
Şimdi biz bizim Selim'e yaşlı bir insan yapıyoruz. Selim şunu giyiyorsun oğlum. Sana bir baston verim oğlum. Yürüyemezsen. Karşıdan geçeceksin. Al bakalım. Karşıdan karşıya geçerken bizim Talha Selim amcasını karşıdan karşıya geçirecek. Ki oraya git, oradan buraya doğru gelin bakalım. Çabuk çabuk. Ama biraz da Selim şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. İki büklüm oluyorsun. Tamam mı? Sen de elini at. Evet. Dönüş al, dönüş al. Gel bakalım. Evet. Aferin. Heh. Buraya doğru gelin. Evet, aferin. Biraz daha eğil, biraz daha eğil, biraz daha eğil, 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 eğil. Aferin. İşte çocuklar, görmüş olduğunuz gibi Selim amcanız burada bir dal harfi yaptı. Bunun adı neymiş? Dal harfi. İki büklüm ol biraz daha Selim. İki büklüm ol, iki büklüm ol. Heh, bu kadar iniyor. Dal harfi yaptı. Ama Selim amca karşıdan karşıya geçerken evinde bir şey unutmuştu.
Şapkasını unuttu. Aferin. Hemen şapkasını gidiyor, bir daha alıyor, evine gidiyor. Şapkasını bu sefer giyiyor. Evet. Şimdi ne oldu? Z. Hep beraber. Z. Hep beraber. Z. Adın neydi?
Mustafa Gümüş.
Mustafa Gümüşkaya. Nurullah arkadaşım. Evet, dikkat ediyorsunuz. Hemen söyleyin.
B.
B. Bir teker teker.
B.
B. Önce bunu imtihan ediyoruz. Evet.
T.
Hemen bunları bıraktım. Bu neydi?
Elif.
Çok güzel. Yardım et. Da. Şapkam nerede? Şapkamı ver şunu.
Zel.
Ne?
Zel.
Cel. Çok güzel.
H.
Ben dur da hemen söyleme. Evet sevgili çocuklar. Şimdi geldik öbür harfimize. Bu harfimizi de dikkat edeceksiniz. Tahtada ben şimdi Mücahit'e çıkardım. Mücahit, şu şekil sana ne hatırlatıyor oğlum?
Türk alfabesindeki S.
Güzel. Alfabede S'ye benzettik. Başka ne olabilir? Evet çocuk.
Denizdeki dalgalı.
Denizdeki dalga. Başka ne olabilir? Evet.
Yılan.
Yılan. O da güzel. Biz diyoruz ki öyle bir şey olsun ki benim kafamda kalıcı olsun. Mesela Mücahit tut bir dakika. Dişim ağrıdı. Dişim ağrıdı. Mücahit koluma tut. Oh, oh, oh. Bir koltuk yok mu Mücahit? Bir getirsene oğlum. Çok, çok dişim ağrıdı. Çocuklar kusura bakmayın ne olur. Şu koltuğu getir. Oh. Çabuk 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 Mücahit yardım et çabuk Mücahit. Oh, çocuklar özür dilerim kusura bakmayın ne olur. Oh, oh, gel bakalım Mücahit buraya şimdi. Bak şimdi. Otur otur otur. Şimdi bakın. Ben Mücahit'e arkana yaslan oğlum. Arkana yaslan. Mücahit dişi ağrıdı. Nereye gider?
Dişçi.
Dişçiye gittiği zaman nereye oturur?
Koltuğa.
Ne koltuğu?
Dişçi koltuğu. Diş koltuğu.
Dişçi koltuğuna oturur. Şimdi böyle yaptık. Bakın bakayım harfimize benziyor mu?
Evet.
Benziyor mu Mücahit? Bak şimdi dur bakalım. Şöyle çek bakalım. Evet. Şimdi bakıyoruz. Harfe dikkat edin. Şu harfe dikkat edin. Bu harfe de dikkat edin. Ama özellikle birinci harfe ve Mücahit'in oturuş şekline dikkat edin. Benziyor mu? Benziyor değil mi? Biz buna dişçi koltuğu ve ismini de diyoruz ki Mücahit Ra.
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 Bu Ra hem ince hem de kalın okunur. Bunu öğrendik mi şimdi? Yani Mücahit'in şu şeklini mutlaka unutmayacaksınız. Dişçi koltuğu ismini de Ra.
Ra. Ra.
Hem ince hem kalın. Şimdi bu dişçi koltuğunda Mücahit bir kalkar mısın oğlum? Yine geldi. Otur bakalım Mücahit. Dişçi koltuğuna geldi. Doktor gel bakalım. Doktor sen ol. Gel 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 gel. Doktor dişçi koltuğunda adam oturduktan sonra doktor da geldi. Doktorumuz Hoş geldin. Şimdi bunu koltuğuna ağzına bakacak bir şey yakar. Ne yakar?
Ampul.
Lambayı yakar. He, lambayı yakar. Lambayı yakacak. İşte bu lambada gördüğünüz gibi dişçi koltuğunun buradaki ışığıdır, lambasıdır. Biz buna da ne diyoruz? Z. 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 Keskin bir harftir. Z. Z. Anlaşıldı. Tamam mı? Hadi bakalım geç. Teşekkür ederim. Şimdi öbür harfimize geçiyoruz. Can gel bakalım öbür harfimize. Şimdi bu öbür harfimizi öğrenirken de dikkat edeceksiniz Mücahit. Öbür harfimizi öğrenirken bakın şimdi, bak şimdi buraya. Bir harf var. Kaç tane dişi var? 3 tane. 1, 2, 3 tane dişi var. Bunun da 1, 2, 3 tane dişi var. Biz buna bakın böyle çanak şeklinde memleketlerde, köylerde yerlere bir şey sererler. Ne derler? Sofra değil mi? Onun bir adı vardır. Ne derler ona? İbrahim abinize soralım. Sini. Heh, sini değil mi? O sini işte, o sini aklımıza gelecek. Yer sofrasını kuruyorum Resul. Oradaki sini sana hangi harfi hatırlatacak Can?
Si.
Bir canlı söyle.
Si.
Daha canlı.
Si.
He, sin harfi. Yani yere sürdüğünü, yere koymuş olduğumuz o sofranın adı neymiş?
Si.
Sin.
Si. Si.
He, bir de diyelim ki yer sofrasını kurdu ama bu yer sofrasını memlekette evin içinde değil de Muhammed nerede biliyor musun? Kırlara gitti, şarıl şarıl sular akıyor. Antalya Manavgat Şelalesi'nden sular akıyor böyle çağlayan gibi. İşte oradaki şırıl şırıl suyun akması da sana neyi hatırlatacak? Bu harfi hatırlatacak. Bu harfin ismine de ne diyeceğiz?
Ş.
Ne diyeceğiz?
Ş.
Şın.
Ş. Ş.
Hep beraber.
Ş.
Hep beraber. Şın harfini söyleyeceğiz. Tamam mı? Bu neymiş?
Si. Ş.
Bu ne? Ha bak, isimleri şey yapamadı. Ama şimdi ben de şöyle diyordum. Ah, kambur şeklinde adam gidiyor. Neydi bunun adı?
Da. Da.
Heh, bundan aklına gelmezse kuşlar ağacın neyine konar?
Dalına.
Dalına konar. Bak oradan da getirebiliyorsunuz iki şekli. Tamam mı? Kuş, ağaç, dal.
Kuş. Ağaç. Dal.
Heh, oradan hangi harfi getiriyor dalha? İşte bunu. Tamam mı? Selim abi ne yaptı? İki büklüm oldu. İşte biz ona ne diyoruz? Dal diyoruz. Bu da tamam. Otur bakalım. Şimdi geldik bu harflere. Bakın şimdi buraya. Hepiniz kahve içiyorsunuz. Kahve. Annene gittin eve. Yemeğini yedin. Arkadan bir ikindi vakti geldi. Diyorsun ki anne şöyle bir kahve içebilir miyim diyorsun. Tamam mı? O kahvede ne kullanırız biz?
Fincan. Ya öbür tarafı cezve deriz değil mi? Fincan. İşte o görmüş olduğunuz harfin ismini düşünün. Şunu düşünün, bir de bunu düşünün. Tamam mı? Yahut da benim bir saatim vardı, kayboldu. Tamam mı çocuklar? Saatim vardı, aklıma getiriyorum. Saat kayboldu. Saatimi arıyorum, bulamıyorum. Saat. Saadı. Söyleyin bakayım.
Sağ.
Saadı. Bu da arabanın kornayı çalması gibi. Nasıl çalarsın? Da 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 da. Değil mi? Heh, işte bu da o. Dağdı. Dağdı. Bu neydi? Sağdı. Dağdı. İki türlü aklınıza getirebilirsiniz. Ben mesela saattan aklımıza getiriyoruz. Bu da arabanın kornayı çalması gibi da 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 diye. Tamam mı? Bu da anlaşıldı yani. Şimdi otur bakalım. Şimdi bir harfe geldik. Furkan bu harfin hakkında, bu iki harfin hakkında düşüncelerini alın. Neye benziyor? Nurullah otur oğlum. Evet.
Hocam iğne yapılan o şırıngalara benziyor.
İğne yapılan.
Şırınga.
Evet, baş çok güzel. İğne yapılan şırınga. Başka? Bak arkadaşa bir şey, hemen mikrofonu uzat ona. O bir şey diyecek. Dikkat edin.
Türk alfabesindeki B'ye
Oo güzel. Aferin. B dedim, başka? Bak o arkadaşı söylüyor. Çabuk ol. O da bir şey söylese ondan sonra biz söyleyelim.
Balta.
Balta. Çok güzel. Şimdi biz de diyoruz ki Furkan şöyle bir şey diyelim. Biz de şöyle diyoruz çocuklar. Şöyle bugün biliyorsun hangi mevsimdeyiz?
Ya.
Yaz. Şimdi yazın herkes nereye çıkar? Denize açılır. Denizde ne bulunur?
Yelken.
Aferin. İşte arkadaşınızın söylediği yelken. Gördünüz mü? Hemen yanına koy bakalım. Yanına koy onu. T harfini yanına koy. Benzedi mi çocuklar? İşte bunun adına duy. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Yakın planda alıyorsun. Bakın gördünüz mü? Furkan yelkeni getirdi. D harfini yanına koydu. Ne oldu? Duy. Ama bizim Furkan gündüz çıkmış. Bir de bakmış ki öyle bir rüzgar olmuş ki almış götürmüş bizim Furkan'ı. Geri dönemiyor. Akşam olmuş, güneş batıyor. Aman Allah'ım, o da ne? Yelken hava kararmış, geri dönemiyor. O zaman ne oldu? Hep beraber. Hep beraber. Şimdi buraya anlaşıldı mı şimdi? Biri gündüzleyin giderken doy, Öbürü de gece batmış, güneş batmış, geri dönemiyor. Zıy. Anlaşıldı mı? Hep beraber zıy. Hep beraber. Birincisini söyleyin. İkincisi. Birincisi. İkincisi. Buraya anlaşılmış oldu değil mi çocuklar? Teşekkür ederim. Sağ olun. Yanık kardeşinize de bunu soruyorum. Yani bu ikisini bana bir benzetme yapar mısın oğlum? E'ye güzel. Başka? O da şapkalı ev dersin. Evet. Tamam. Şimdi çocuklar buraya dikkat edin. Geceleyin hava karardı. Gökyüzüne ne çıkar? Ne çıkar? Ay. Ay. Oradan aklımıza gelir. Ay. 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 O ayının kafasında da bir tane şapka doğru, bir yıldız gelmiş onun üzerine, ayının üzerine. Ne oldu? Vay! Vay! Çok güzel. Teşekkür ederim. Geç bakalım. Bu harfimize geldik. Bu harfimize dikkat ediyorsunuz şimdi. Bu harf neye benziyor?
Yatak.
Yatak. Güzel. Başka? Bir daha söyle. Neye benziyor? Sandal. Güzel. Yaklaştın. Çok güzel. Başka?
Yatan bir adama.
Yatan bir adam. Çok güzel. Şimdi biz şunu şöyle söylüyoruz. Unutmayın. Ben buna 4 tane misal vereceğim. Bu 4 tane misalde mutlaka en azından birini söylediğim zaman aklına gelecek. Gel oğlum şuraya. Bir, uzanmış arkadaşın Ahmet miydi? Ahmet akşam yemeğini yemiş, derslerini bitirmiş, televizyon karşısına geçmiş, eline de almış çekirdek. Ne yapıyor? Hem televizyon seyrediyor, ayaklarını uzatmış, hem de kafasını bir tane şapka koymuş, tamam mı? Bu böyle bir hareket yapıyor. Bunun adını ne diyoruz? F. Hep beraber F. Bir. Birincisi bu. Ahmet'in şu şeklini yapması. Ahmet biraz daha oğlum aynı olan. Ayaklarını da uzat şöyle. Heh. Bunun adı neymiş? F. Bir. İkincisi.